Ama hem Robert Lewandowski hem Leon Goretzka Fenerbahçe'nin mevcut yönetiminin aklının ucunda duran isimler. Yani Lewandowski konusunda fikrimi zaten söylemiştim. Her transfer dönemi bir oyuncu veya bazı oyuncular, bir takım oyuncular bir transfer söylentisinin içinde gezerken hep Fenerbahçe'nin gündemine düşer mi? Ya bir defa denedin, olmadı. İkinciyi denedin. Hadi diyelim yeni yönetim geldi. Ya ne olacak biliyor musunuz? Saadettin Saran şu an Lewandowski'ye bu kış transfer döneminde gitsin veya gitmesin. Gitse de gitti olacak, zaten konuşulacak. Gitmese de gitti olacak. Bu transfer dönemi sonra eğer gelmediği senaryoda, ki yani gelirse şaşırmam. Gelmediği senaryoda bir transfer dönemi sonra tekrardan. Kışın olmadı yazın olacak. Ya bırakın bırakın. Oyuncu mu kalmadı piyasada? Piyasada oyuncu mu kalmadı? Ya neden Lewandowski değil de hem yaşı genç hem potansiyeli yüksek? Ya 60'lık 70'lik yapın. Bunun için imza verilmesi gerekiyorsa da el kongre üyeleri verin. Yani geleceğimizi düşünüyoruz. Fenerbahçe'nin geleceğini ya düşüne düşüne bu hale geldik zaten. 7 yıldır Fenerbahçe'nin hep bir sene sonrasını düşünerek bu hale geldik zaten. Biraz da biz rakip gibi günlük yaşayalım. Bugün ihtiyaç olan şey ne? Bankalar Birliği'nden çıkmak. Çıkalım abi. Ne gerekiyor? İmza. Verin. İmza gerekiyorsa verin.